Bu adam tehlikeli beyler.
Hangi adam?
Benden bahsediyor oğlum, kim olacak?
Şu Muhsinli.
Benden tehlikeli adam tanıdın mı lan?
Attığını vuruyor.
G beş tayfa online chat.
Güzel.
L G B İslam tayfa.
Yolu kim götürüyor abi?
Amına koyayım, dört tane avel. Dağda geziyoruz, biri buradan biri buradan.
Da bir ateş yaksak fena olmaz ya.
Yayınlar abi, sabah ölü derse girmeyeyim ben. Abi dersi olanlara iyi geceler ama gerçek alfalar online derse bir saat kala uyur.
Tamam, hastalığım geçti.
Online derse katılır, mic kapatır uyur.
Şimdi burada.
Hadi siktir. Ha buradan aşağı mı? Bu ekip ölmeye mahkum bu arada.
Takip edelim.
Biz neredeyiz lan? Ha avel grubu.
Tamam tamam ben bir, burayı bildim. Bildim burayı bildim bildim.
Neyi bildin lan? Ağaç dışında başka bir şey yok. Neyi bildin?
Bu yolu takip edersek Mogilevka'ya gidiyoruz. Asfaltı ilerideki.
Okey hadi gidelim bari. Avel krev amına koyayım. Ağaç var sadece, bildim diyor. Aha yol bulduk lan, aferin. Oğlum durun lan, müzik vereyim bari ama sizi açmam. Bak şimdi veriyorum abi. Başarma müziği açıyorum chat bize şimdi bak. Başarma müziği bu. Bu müziği dinleyince bir şeyleri başarısın gelecek chat. Oradalar mı?
Lan amına kodumun adamları.
Oğlum nereye koşuyorsunuz davar gibi?
Bu yanda bu yanda hey.
Aveller. Nerede geyik hani?
Burada.
Chat güvendeyiz galiba. Gecenin ışığında sert sert. Oğlum bak bizi boş hayallere götürmeyin. Bırakın şehre gidelim.
Ha- Hangi şehre doğru gidiyoruz?
Oğlum ne bileyim şehre. Allah bir dakika şimdi durun. Oğlum bak bir şey diyeceğim.
Kumir'den. Buradan gidersek Kumir'den.
Vallahi bak çok sert küfrederim. Bak bir şehre gidiyoruz diyorsunuz. Nereye gittiğimizi bilmiyorsunuz. Oğlum siz Allah'ın bana belası
Edo ben
Abi az önce
mısınız?
biliyorum. Sen bana bırak.
baktık şu tabelada.
Sen bana bırak. Ben biliyorum.
Tamam nereye gidiyoruz?
Böyle gidersek Kumir'den. Bakıyorum.
Chat zamanı geldi. Abone olma zamanı abo.
Bu yandan bu yandan.
Tamam iç taraflara doğru gidiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Bu yandan bu yandan buradan. Abi tam bir avel mal. <laughs> Hasta, hasta oldum lan.
Full military loot var oralarda.
Kim hapşurdu bana? Bekleyin. Bekle bekle. Yükle bana.
Ben hasta değilim.
Yükle, vitamin yükle.
Abi.
Yükle götten bas.
Yükleyeyim abi. Bastım.
Tamam haydi.
Çok çok da bastırtma, analdan bağımlılık yapıyor biliyor musun?
Allah Allah.
Çok şey yap. Yani bir arkadaş bir ar- bir arkadaşıma yapmış.
Bulduğuna bak bak bak.
Abi pure
Devam.
Hadi.
retard bir takım bu şu an.
Kızma hareket.
Ve ilk çatışmada bu ekibin üçü şehit biri yaralı, yaralı abi izle.
Operasyon müziği geliyor. Sadullah bro, bir şey sorabilir miyim bro?
Sobra.
Bu Rekkiz olayı tam olarak ne oluyor şimdi?
Rekits beni eğlendirme grubu kanka. Bana özel.
Eğlence.
Eğlence yapmak bana.
Ben o yayında bir şey fark ettim de o sağ altta bir kamera eksik.
Eğlence.
Oraya bir oraya bir
Hmm, o, o sağ altta kamera eksik. Kimi kimi istersin mesela oraya?
yani bilmem ne yani chat olmamış oraya. Oraya bir kamera lazım şimdi.
Ha, ki, kimi, kim, kimi alalım oraya mesela o yedinci kare olarak?
Yani sen daha iyi bilirsin şimdi, sen daha iyi bilirsin.
Yok yok sana soruyorum. Söyle söyle. Söyle söyle.
Ben yorum yapmayayım da.
Söylesene amcık. O kadar şey yap. Söyle.
Oğlum proje olduğum ortaya çıkacak sus.
Ne, nesin sen?
Ben ben adam
Rekis'in gizli silahı mı amına koyayım? Rekis'in gizli silahı. Siz kimi görmek istersiniz chat?
Burada harbiden yok mu ya?
Oldu ki Rekis oldu böyle adam alıyoruz falan.
Yiyoruz.
Adnan Menderes gelsin hemen. Dur bak, kaybetme kendini. Sakin ol.
Vallahi canım kıpkırmızı bak, yürüyüşüme bak.
Ne oldu?
Götten yemiş gibi yürüyorum bak, yürüyüşe bak.
Tamam, bıçağın falan var mı?
Üşüyorum, üşümek.
Bıçağın var mı bıçağın?
Var bende hunting.
Soğuk.
Var var var.
Ateş mi yakalım?
Sen değil. Ne oldu abi bir anda?
Geyiğim var ya.
Pan- panik as fuck falan. Ne oldu?
Siz ikiniz geyiği avlayın.
Oğlum sana diyorum ki bıçağın var mı? Sana özel olarak sana soruyorum bunu.
Salınacak amına.
Bende var, bende var. Ben hallederim.
Kardeşim al şunu, tamam mı? Al şunu. Tamam, aç şunu ye hadi. Ben tepeye çıkıyorum. Burada götten sıkışmayın. Beni de vurmayın panik olup. Hmm, nereye geldik abi? Yine ağaçların konuştuğu bir mekan abi. Yemek pişirmeyi mi bekleyeceğiz şimdi?
Birlikte.
Abi çok kötü.
Oo, gözleme yapmış.
Birisi hasar oluyor. Ne oluyor?
Baba iletişim kuramıyoruz ekiple ya.
Gel gel balkabağı atalım.
Bir şey eksik amına koyayım. Hani dil mi bilmiyor lan bu adamlar?
That you um you had you.
Niye böyle oluyor ya? Bir şey soruyorum elli yıl sonra cevap
Geyiği
Bir tane
geliyor.
almadık.
pişsin gidelim, kendisi mi yapıyoruz?
Bak geyik çok yakın. Bak geyik çok yakın.
Abi gidelim ona, gidelim. Siz bekleyin. Sen artık, ben koşuyorum dur.
Blaze, Blaze double al.
O neydi abi?
Oha biri sıktı lan.
Bomba attı oğlum, ne sıkması? Oğlum bunu, bu mal el bombası falan soruyordu. Birbirlerine gösterirken havaya mı uçtular acaba? Adam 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 adam. Bizim salak lan. Lan deniyor. Bak hele. Oğlum siz deniyor musunuz?
Militan geldi. Molotof attı, canımızı zor kurtardık.
Bomba mı attılar? Okey.
<laughs> Lan kaç.
Tamam o zaman dağılın biraz tepeye.
altı tane altı tane etimiz var. Pişirmemiz lazım bunları.
İyi bilgi Anıl. Ormanın ortasında dünyanın en iyi bilgisi amına koyayım bu ya.
Ben abi
Ya çok gerekliydi.
Çok karıştı yollar ya.
Agalar gidelim mi?
Mecbur yolu takip edeceğiz çünkü çok koştuk ormanda.
Tamam takip edelim, problem yok abi.
Kaybolduk yani.
Random şeyler için durmayın. Az önce bomba attı biri abi.
tamam tamam devam.
Siz ciddiyetin, ciddiyetin farkında mısınız ya siz?
Aman.
Oturduğunuz yere bomba geldi be.
Aman ben katlı.
Bir dursanıza, bir durun. Bir kişi neden eksik amına koduklarım?
Mim adam.
Neredesin birader?
Arka kontrol. Takip et, takip eden var mı D U?
Tamam gidelim. Bu müziği kapatırsan ee, anal seks yersin şu anda, tamam mı? Sonsuza kadar bu çalacak abi.
Alright, alright.
Let's go. Tamam, madem açtın abi sonsuza kadar. Let's go.
Kaparsana.
Oğlum kaparsan ölürsün demedik mi?
Al.
E bu müzik kutusuyla çalışmıyor. üç beş bir şey yatır da biz de
Ee,
Anında açması pek.
ceyran yakıyor yani.
İçeri geçin abi.
Tamam
Şurada
Biraz hızlı dön.
deriz.
yemeğinizi mi yapıyorsunuz? Neyinizi yapıyorsunuz? Her sikinizi yapın. Tamam mı? Dışarıda bekliyor olacağım ben. Ee, bana da pay ayırın.
Aha.
Scope var diye dışarıdayım ama bak. Yok kaçmıyorum lan şey. Adam var bak. Bizdendi bu kesin ya. El sallıyordu amına koyayım. Abi ama ne bilelim, az önce biri bomba attı ya. Bizden miydi bu? Ateş ediliyor arkada.
Olamaz, gelenler var.
sarı oğlum açlık.
Arkadaşlar.
Sarı ölüyorum.
Baba iletişim kuramıyoruz ekiple ya.
Gel gel balkabağı atalım.
Bir şey eksik amına koyayım.
Diye tam buna koyarım.
Beni dinleyin mi? Yemek yaptınız mı bana da?
Pişiyor abi, pişiyor, bekle.
Yapıyoruz yapıyoruz oluyor.
Balkabağı atayım onu
Tamam.
Hiç.
pişir hadi.
Abi burası kaos.
Ben dışarıdayım.
Yok öyle.
Karakter şu an çok üşümüyor. Ama o az önce sobanın yanında olmamla da alakası olabilir. Adam var.
Geri zekalı. Kesin bizden değil mi bu? Bizdense var ya abi. Bizden değil mi bu abi? Çünkü çantası benziyor abi. Kızılacı değil mi bu abi?
Lan biri geliyor lan.
Vurduğum bizden miydi arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Kızılacı'yı Lulka mı gönderdiniz arkadaşlar? Kızılacı nerede agalar?
Aga az önce ahirete yolladın galiba.
Kızılay.
Arkadaşlar yapacağınız işi sikerim ama yani. Bak neden yolluyorsunuz oğlum Kızılacı'yı?
Ben et pişiriyorum. Şefe şefe saygı, şefe saygı.
Neden yolluyorsunuz?
Abi adam çıkmış, biz ne yapalım? Biz ben şurada oturuyordum.
Ben, ben bunu kabul etmiyorum.
Tansiyonum düştü, adam çıkmış dışarı.
Şefe saygı.
Oğlum ben bir filmde miyim amına koyayım ya? Bana izah eder misiniz arkadaş? Ben bir filmde miyim lan?
Sen öldürdüğün adama baksana be.
Şaka mı çekiyorsunuz oğlum bana?
Ner- nerede olduğumuzu da bilmiyoruz ki şu an.
Evet e, arkadaşlar neden bilmiyoruz biliyor musunuz nerede olduğumuzu?
Ne?
Çünkü bir dur abi, bir dur abi, bir dur.
Sevdam gel sana ben şunu vereyim. Paylaştırıyorum.
Neden bilmiyoruz biliyor musun nerede olduğumuzu?
Dur abi.
Çünkü amına koduklarım yolu tek bilen adamı ölüme gönderdiğiniz için olabilir mi?
Evet.
Biz göndermedik abi, kafasına göre çıkmış.
Göndermek biz.
Biz yemek pişiriyoruz.
Sigara içeceğim geleceğim dedi, amına koydun ya.
Abi Kızılacı kusura bakma kanka, bu salakların seni saldığını bilmiyordum ben ya.
Yok.
Hayır zaten ben size şunu söyleyeyim şey, şimdi e, çok büyük bir climax bekliyorsunuz değil mi abi, böyle Airfield'a gideceğiz, çatışma
Ay ananı seni.
Can midene be kardeşim.
döneceğiz. Abi ilk iki dakika iki şehit bir yaralı, inşallah yaralı ben olurum bak.
Gör ya şey. Neydi lan?
Hani en iyi senaryo o.
Oyna ya siker. Ananı sikeyim.
Önde hemen bir tane koydu bana. Bizim biri öldü amına koyayım bizden bak izle. Öldü biri bizden. Andaval gibi öldü amına koyayım ya. Ben ne dedim size, ölür ölmez üç ölü, şey iki ölü bir yaralı. Allah'tan yaralı biziz şu anda abi. O bizden mi acaba chat ya? Koşuyor diğer tarafa, flanke mi gidiyor acaba? Hepsini mi öldürdü abi adam? Bu kadar mı avel takım bizim? Galiba abi. Ah vurdu abi. Yok abi. Üçü de ölmüş abi. Amına kodumun ekibi ya. Vallahi billahi ya. Baba bu takım takım yani gerçekten avel takım. Neyse eğlendik, yapacak bir şey yok.
Bakıyorum.
Chat zamanı geldi, abone olma zamanı abo.